Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. yirmi altı Haziran saat on üç sularından itibaren geri dönük ödemelerde son durumu sizlere sunacağız. Instagram sayfamız Kamu İş Haber'in desteğiyle birlikte arkadaşlar. Orada bir tag açtık. Sevgili arkadaşlar, orada on dokuz bin yüz işçi arkadaş bizi takip ediyor an itibariyle. Siz de oraya gelin, yirmi bin yapalım. Devasa bir Kamu İş Haber sayfası olduk. Türkiye'nin en büyük sayfası olduk orada da. Türkiye'de iki büyük sayfa var arkadaşlar. YouTube kanalı burada yetmiş sekiz bin kocaman aile olduk Kamu İşçisi. Ve Instagram'da da yirmi bine doğru gidiyoruz. İki tarafı da büyütelim. Bir sıkıntı olduğu anda hemen story atıyoruz, video yapıyoruz ve hakkımızı alıyoruz arkadaşlar. Bakın taşeronda kadro geldi gelecek, az kaldı. Eli kolun, kulağında şu deprem olmasaydı taşeronda kadro çıkmıştı. Geçici işçilere kadro meselesi halloldu. Hatta bazı kurumlarda kadroya da geçti işçi arkadaşlar. Tayin meselesi birçok kurumda toplu iş sözleşmelerine tayin maddesi geldi ama kesin çözüm için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden kanun teklifi çıkması lazım. Maaşlara sağlam zam geldi. Her videoda bahsediyorduk maaşlara en az yirmi bin T L olmalı işçi maaşları diye ve onu da aldık. O yüzden kanalı büyütelim ve Instagram'a da hepiniz gelin arkadaşlar. Ne kadar büyük güç o kadar büyük etki demektir. Evet, son durum şöyle arkadaşlar. Geriye dönük ödemelerde hepinizin, hepinize merhaba kıymetli işçi kardeşlerimiz. Geriye dönük ödemeler için son durumu çok soran oluyor ya da çok merak eden oluyor. An itibariyle Sağlık Bakanlığı geri dönük ödemeleri stabil bir şekilde duruyor. Yani İşkur'dan işe girenlerde problem yok fakat altı yüz doksan altı K Y K ile kadroya geçen işlere şu an itibariyle saat on üç itibariyle yirmi altı Haziran tarihi itibariyle herhangi bir geriye dönük ödeme yatmadı. Göç İdaresi Başkanlığı tediyeler yatmaya devam ediyor. Geriye dönük ödemeler yatmadı. Milli Eğitim Bakanlığı tediyeler yatarken geriye dönük ödemeler de çoğu ilde yattı arkadaşlar. G S B işleri Gençlik ve Spor Bakanlığı işlerinde on sekiz nolu iş kolunda elliye yakın ilde tediye ve geri dönük ödemeler yatmaya devam ediyor. Şu anda da yatmaya devam ediyor illerde. İrili ufaklı birçok iş kolunda işçiler de tediyeler yatarken geri dönük ödemeler henüz yatmadı arkadaşlar. Bakın Kamu İşçi Haber Instagram sayfasında işçi arkadaşlara sorduk ve orada cevaplar aldık. Çorum M E P tediyemizde yattı geriye dönükte. Manisa Akhisar genel bütçe paramız gelmiş ama K Y K olanların parası gelmediği için bizi de bekletiyorlar demiş. Kütahya'da geriye dönükler yatmadı. Kırşehir yattı Cuma günü. Adamlar alan yazsın demiş. Almayanlar yazıyor yatmadı diye demiş bir işçi arkadaşımız. Arkadaşlar bu yorumları Instagram'da Kamu İşçi Haber Instagram sayfasında yazıyor işçi arkadaşlarımız. O yüzden Instagram'a da gelin. Linkini videonun altına bıraktım. Videonun altına tıklayıp Kamu İşçi Haber Instagram sayfasını beğenin arkadaşlar. Takip edin. Adana geriye dönük kırk altı bin yattı. Tediye beş bin yedi yüz yetmiş altı yattı diyor. Muhtemelen bu işçi arkadaşımız Milli Eğitim Bakanlığı'nda. Bingöl sağlık çalışanlar hala bekliyor. Aksaray yattı yetmiş bin T L. Hangi iş kolunda acaba bu işçi arkadaş? Erzurum Sağlık Bakanlığı yatmadı. Kars Üniversitesi yatmadı. İstanbul Emniyet Genel Müdürlüğü yatmadı. D S İ, Devlet Su İşleri, Farklar ve T D Y yattı diyor işçi arkadaşımız.
A S P geri dönük yattı diyor Denizli. Bayburt Aile Sosyal Hizmetler yatmadı diyor. İzmir hala bekliyor. Ne olacak bayramda geldi diyor bir işçi arkadaşımız. Sağlık Bakanlığı geriye dönükler halen yok Ankara. Orman Genel Müdürlüğü Elazığ T D yattı, farklar yatmadı, beklemedeyiz. İzmir geriye dönük hala bekliyoruz. Arkadaşlar az önce sendika yazı atmış Mersin'de. Geriye dönükler bayramdan sonraya kalmış. Ödenmeyecek, boşuna umutlanmayın diyor bir işçi arkadaşımız. Muhtemelen Sağlık Bakanlığı çalışanı bu işçi arkadaşlar. Tediye yatan mı istiyorsunuz? Söyleyeyim size, üç buçuk yatan var. Tapu Müdürlüğü'nde çalışan tüm işlere geri dönükler yok. Daha yatan ne zaman yatar orası da belli değil diyor. İnşallah belediye çalışanlarla nasip olur. Bekliyoruz sendika başkanlarının mücadelesini diyor. İnşallah işçi arkadaşım, biz de sizler adına mücadele ediyoruz. Kanala abone olup bildirim zilini açmanız yeterlidir ve bizi Instagram'da da takip edin. Bakın iki tarafta yüz bin üye olsa sesimiz daha güçlü çıkar. dört, dört senedir yaklaşık kamu işlerine video yapıyoruz. Ancak yetmiş sekiz bin üye olabildik. Keşke bu e, kanala abone olan arkadaşlar geri gitmese, yaklaşık on on beş binde abone olup da tekrar abonelikten çıkan işçi arkadaşlar var. Hani abone olup da neden işçi arkadaşlar çıkar anlamıyorum. Sonuçta bir yere abone oldun. Güç yaratmamız lazım arkadaşlar. Kamu işlerinin güç yaratması lazım. Yani yüz bin abone dediğimiz zaman her yerin esip gürlemesi lazım. O yüzden abone olun. İki tarafa da abone olun. YouTube kanalımıza da abone olun ve Instagram'da da gelin. Instagram'ı da büyütün arkadaşlar. O yüzden diyorum hepinizi Instagram'a bekliyoruz. İstanbul yatmadı hala bekliyoruz. Mübarek günde demiş bir işçi arkadaşımız. Diyarbakır Sağlık te- Tediye yattı. Geri dönükler yatmadı. Samsun beklemede yatan yok. Hala da toplu iş sözleşmemiz imzalanmadı. Orman Genel Müdürlüğü işçisiyim diyor. Orman Genel Müdürlüğü işçi arkadaşlar maalesef e, yani iki taraf anlaşmazsa, iki sendika iş, e, mahkemeye giderse Gençlik ve Spor Bakanlığı bir önceki aynı mağduriyeti yaşadı. Onun oluşkul. İki buçuk sene sürdü Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda mağduriyet. Umarım sizde aynı şey olmaz. Orman Genel Müdürlüğü'nde çalışan işçi arkadaşlar. Yani iki taraf sendikası anlaşmazsa ve dava açarsa bu iki, iki buçuk sene sürüyor ve iki buçuk sene mağdur olacaksınız. Bilginiz olsun. Bence sendikalara gidin ve sendikaları ikna edin. İki taraf da birbirine dava açmış duruyor. Yetkili sendika belli olmadığı için Orman Bakanlığı'nda da toplu iş sözleşmesi imzalanamıyor arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı onun oluşkolu bitti. Bu sefer de Orman Bakanlığı başladı. Tediyeler yattı. yedi bin sekiz yüz yirmi dört T L. Tediye yattı. Geriye dönük yatmadı. Kocaeli Darıca Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi hala bekliyoruz diyor Kamu Haber. Arkadaşlar bakın bu adresimizde burada arkadaşımız bir etik-, bizi etiketlemiş. Kamu Haber. Videonun altına linkini ekledim. Tıklayın. Bizi takip edin. Linki videonun altında var. Şu an on dokuz bin yüz abonemiz var. Umarız bir an önce yirmi bini geçeriz. Sağlık Bakanlığı sınıfta kalmıştır diyor. Yatan bir şey yok bize bu saate kadar. Mersin Toros Devlet Hastanesi yatmadı. Konya'da İşkur'dan girenlere geri dönükler yattı. Biz beklemedeyiz. Bayram sonuna kaldı. Sağlık Bakanlığı diyor bir işçi arkadaşımız. Erzincan'da hepsi yattı diyor. Muhtemelen bu işçi arkadaşımız Gençlik ve Spor Bakanlığı çalışanı olabilir. Çünkü iki tarafta da Gençlik ve Spor Bakanlığı çoğu ilde yattı.
Ankara Maliye Bakanlığı yatmadı. Antalya Sağlık Çalışanları beklemede. Mersin Sağlık Tediye tamam, geriye dönük yatmadı. Mersin geriye dönük yatmadı. İstanbul Adalet Bakanlığı geriye dönük otuz yedi bin sekiz yüz kırk üç T L, Tediye altı bin üç yüz otuz yedi T L yattı diyor. Adalet Bakanlığı'nda geriye dönük ödemeler neden düşük? Çünkü Adalet Bakanlığı'nda toplu iş sözleşmesinin bir Mart itibariyle imzalanıyor. Yani e, iki ay yok burada. O yüzden düşük oluyor. Gene de güle güle harcayın arkadaşlar. Yani soranlar olur, o yüzden bu videoda cevap veriyorum. Neden otuz yedi bin diye. bir Mart itibariyle Adalet Bakanlığı toplu iş sözleşmesi imzalandığı için geri dönük iki ya da üç ay fark oluyor arkadaşlar. Kastamonu ili özel idareler bekliyor. Zam da geriye dönük de yok hala. Karakaya H E S avans gibi bir para yattı. Hesaplama yapıldıktan sonra gerisi yatacak demiş bir başka işçi arkadaşımız. Arkadaşlar durum bu şekilde. Geriye dönük ödemelerle ilgili dün bir video yapmıştık. Bugün de şimdi bu videoyu yaptık. Aynı zamanda bu haberin altına da bunu ekledik, bu videoyu da iz-, isteyenler izlesin diye. Arkadaşlar Kamu İşçi Haber Instagram sayfasına dediğim gibi bizi takip edin. Buradan tıklayamıyorum çünkü yatay video çekiyoruz. Instagram'da yatay görünmüyor. Kamu İşçi Haber Instagram sayfası videonun altına linkini ekledim. Tıklayın, oraya da gelin. Bu yorumları da kendiniz okuyabilirsiniz. Buralarda yorum yapabilirsiniz. Aynı zamanda bu haberleri biz size arkadaşlar memurlar haber nokta com web sitesinden okuyorum. Memurlar haber nokta com web sitesinin ekranda gördüğünüz web sitemize tıklayıp kendiniz de bu haberleri okuyabilirsiniz. Ana sayfada birçok haber var. Kamu işleri adına arkadaşlar. Bakın burada ben şu an web sitenin ana sayfasındayım. Burada birçok kamu işlerinin özel haberler var. Hem memurlara hem kamu işlerine. Özel haberlerdir. Hiçbir yerde yoktur bu haberler. Hepsini okuyabilirsiniz arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı'nın on dört Temmuz zamlı yeni yüzde on beş zam maaşlarını da hesapladık. Geriye dönük ödemelerini ve sosyal haklarını da hesapladık. Diğer kurumların da teker teker hesaplayacağız. on dört Temmuz zamlı maaşlarını arkadaşlar. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz. Bakın ekranı gördüğünüz bütün bu haberler şu an web sitemizin memurlara haber nokta com'un ana sayfasında duruyor. Bu haberleri kendinize benim gibi web siteye girip okuyabilirsiniz. Kamu İşçi Haber Instagram sayfasına tıklayın, takip edin ve YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.